Herkese tekrardan merhaba. Evet arkadaşlar. Aa, çok heyecanlıyım. Öncelikle bir hafta yoktum ve video atamamıştım. Niye atamamıştım onu aç. Ama herkesin de umurunda şu an. Ay ne kadar merak etti. Tolga yok. Ama neyse işte bir hafta yoktum şu şekilde. Bir hafta yoktum, hani herhangi bir video, shorts veya gönderi paylaşamıyordum. Çünkü engel yemiştim. Bir hafta yasak kalktı. Yasak kalksa da bir şey değişmedi çünkü izlenmiyor. Neyse işte şöyle göstereyim, ben bu teleskobu aldım. Zaten çok önemli bir şey değil. Hani küçük bir mecra. Hani bundan başlangıç seviyesi gibi bir şey diyebiliriz. Çünkü para yok. Yok. Yani yeni bir telefon almadan bunu temin etmek istedim. Çünkü 100x gerçekten güzel bir rakam. O yüzden dandik olsa dahi ki kurabileceğimi bile düşünmüyorum ama şu an işte kargo dağıtıma çıkmış. Gelecek mi ondan da pek emin değilim ama video çekesim geldi. O yüzden hem hayalim gerçek oldu hem de 3 haftadır video atmıyorum. Sadece shorts atıyorum, zaten izlenmiyor ama video atmak istedim o yüzden. Öyle.
De sapsarıyım ha. Heyecanlandım ha.
Şimdi yine cam kenarında bekliyorum. Ömrüm çürüdü burada birilerini beklemekten ama bakalım gelecek. Gelince kurulum videosu yapmaya çalışacağım ama nereye koyacağım bilmiyorum kamerayı. Bakalım. Bu arada takılar satıyordum ama artık bıraktım gibi bir şey oldu. Çünkü satmıyor. Yapasım da gelmiyor aslında ama bilmiyorum, Gardias uygulaması üzerinden şu anlık <laughs> elbise falan satıyordum. Onlar iyi gidiyordu ama takıyı da bıraktım ya. Galiba öyle oldu. Hevesim gitti. Evet, şu an 2 saat oldu, hala bekliyorum. Zaten takı videomda da öyleydi. Hani takılarım gelecek diye seviniyordum. 7 saat mi olduydu? 6 saat mi? 5 mi? Öyle bir şey olmuştu işte. Öyle gelmişti. Bakalım şimdi nasıl gelecek? Hiçbir fikrim yok. Gelse de bir şey çekemeyeceğim zaten. Kurulumu yapar mıyım bilmiyorum ama yapabilirsin. İnşallah yaparım <laughs> ya. Ne yapayım? Kargocuyu bekliyorum ama hala gelmedi. Kargocu gelene kadar yemek yaptım, yemek yedim, tuvalete gittim, sonra banyoya gittim, duş aldım, saçlarımı kuruttum, buraya geldim, 3 ayrı arkadaşımla konuştum, 2 tane kitap bitirdim, 6 tane takı yaptım. Adam gelmiyor, gelmiyor. Bak horoz bile ötüyor yani, horoz bile isyanda ya. Belki de sistemsel bir hata da olabilir veya işte yoğunluktan dolayı geç kalmış olabilir ama 6,5 saattir kargocuyu bekliyorum ama hala yok. Cam kenarında 6,5 saattir beklemekten heder oldum. Saçım uzadı, Rapunzel gibiyim. Adam gelince aşağı diyeceğim abi atayım da ucuna dola. Önce yanlışlıkla tekerleme yaptım. Dedim ki hani belki yoğunluktan dolayıdır işte 6,5 saattir gelmiyor kargo. Ben beklemekten bıktım, onlar bekletmekten bıkmadı. Patenti bende. İki tane kargocu geldi ama bilemiyorum. Birisi bu, diğeri de şu. <laughs> Umarım odur. Arkadaşlar sonunda muskam tuttu. Ay şey yani sabrın sonu selamettir. Canım teleskopum. Bizi beraber gömsünler. Bizi beraber gömsünler. Yeni vasiyetim, yeni vasiyet.
Yeah, işte bu.
Ay.
Şöyle bir ölçeyim dedim ve 80 santim. 80!
43 80. 43 80.
43 80.
Hayır o değildi. Bu niye bu kadar pis? Acaba adam bu kadar uzun olduğunu görünce yerde sürükleyerek mi getirdi? Neyse artık. 80 santim. Hayalim. Hayalim şu an yanımda, 10 sene sonra gerçek oldu. Teleskop oldu. Hiçbir zaman vazgeçmeyin arkadaşlar. Hayatta iyi şeyler de oluyor. Vazgeçmeyin. İyi hadi açıl artık. Açıl artık. Ay bir sürü köpük şeysinden oldu. Ben bunlara bir sürü şey kargolarım. Açıl. Allah geliyor, vallahi geliyor. Geliyor. Abo yavrum benim. Satürn var, ay var. Ne bu da ne? Nebula mı? Ondan var. Of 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 yavrum benim be. Teleskop with tripod. O tripodlu. Mirror. Neyse. 50x ne lan? Ne 50x'i? Ha 100x. Ha 50 ve 100x iki tane varmış. Güzel. Güzel. Evet şu an açıldı, açılacak. Şu kutu bırakırsa inşallah. Hadi lan. Git lan. Git. Heh, açıldı. Açıldı, şuna bakın. Burada kağıt var bir tane. Neci bu? Ha. Yapım için şeyse herhalde. İlk baş bunu yapın falan diyor. Bakalım yapabileceksem, o da tripoda bakın. Ay, buradan verecekler falan var. Bu gösterir mi acaba şimdi? Şöyle mi bakacağız? Nasıl bakıyoruz? Yok be. <laughs> Genel olarak böyle. Bakalım. Bir kontrol edeyim, bir yapmaya çalışayım. Lensler de şunlar bu arada. Kapağı niye açık? Kapağı niye açık acaba? Heh. Arkadaşlar yanlışlıkla halı da sipariş etmişim. <laughs> Şöyle iyi kötü bir göstereyim. Tripodum yok. Ne yapayım? Şimdi önce bu tripod. Tamam mı? Şöyle hatta şey yapalım. Bakın. Şöyle göstereyim. Bu böyle açıldı mı abi? Şöyle bakın. Yani şu anlık güzel gözüküyor. Bu da döndürmesi herhalde, böyle hani hareket veriyorsunuz. Aynen bakın, teleskobu döndürmek için falan. Şimdilik bir sıkıntısı yok. Bakalım diğer parçalara da bir bakalım. Oo, ana parçamız. <laughs> Böyle of of of. Düşman şeyine. Bu böyle bir şey olacak herhalde de neyse. Bunun bir de kapağı varmış. Kapağına bakayım. Evet. Şu an kapağı açıldı. Merceğe böyle. Bura açık mı bura? Ay, burayı da açacağım. Açık mı? Açık. Bakalım.
Yani <laughs> mercek daha takmadığımız için nereden takılır onu da bilmiyorum ama çaktırma. Şimdi burada bir yuvası var. Böyle. Burada da böyle. Herhalde bunu böyle <laughs> yapacağız, çevireceğiz yani. Bakayım. Şu an şu ileride iki tane kuş var. Onlara odakladım bakın. Bakın. Gördüğünüz gibi güzelce odaklıyor da ben tutamıyorum kamerayı. <laughs> Böyle. Evet, gördüğünüz gibi odaklıyorum. Odaklayamıyorum. Evet, genel olarak böyleydi. <laughs> Gayet de hoş, güzel. Fiyat performans ürünü. İçinden kart çıkmadı ama yani kutusu da güzel. Evet, kutusu da güzel. <laughs> Satürn ay falan koymuşlar. <laughs> Gidiyor öyle. Evet, genel olarak böyleydi. Evet, kargo da böyle, bakın MNG. Yani akşam olunca da zaten çekeceğim bir sürü şey. Videolar kesin gelecek. Umarım bulut olmaz. Bu da bir anı kalsın diye video çektim. Umarım beğenirsiniz. Yorum atmayı unutmayın.